Biraz da sizlere polimerlerin geri dönüşümü e, nasıl olmalı e, ve e, polimerlerin kullanım alanları ve e, olumlu ya da olumsuz yönlerinden bahsedelim. Arkadaşlar polimerleri elimize aldığımız zaman her bir polimerin üzerinde e, şuna benzer e, semboller görürsünüz. Şuna benzer semboller. Bu semboller geri dönüşüm kodlarıdır. Mesela bakın bir plastiğin geri dönüşüm kodu sıfır birmiş. Polietilen, e, polietilen e, teraftalat diye geçer. Polietilen teraftalat diye geçer. E, birmiş. Mesela e, su şişelerinin altına bakarsanız evinizde içtiğiniz, marketten aldığınız su şişelerinin altında sıfır bir ifadesini görürsünüz. E, polietilen yüksek yoğunluklu P E H D bakın sıfır iki. Polistiren bu inşaatlarda kullandığınız polistirenin e, geri dönüşüm kodu sıfır altıymış. E, mesela efendim P V C'nin geri dönüşüm kodu sıfır üçmüş. Polipropilenin geri dönüşüm kodu sıfır beş. Plastik yani plastik diğer plastikler en düşük plastikler sıfır yedi şeklinde e, ortaya çıkıyormuş. Evet arkadaşlar polimerlerin e, tamam olumlu ya da olumsuz yönleri var. E, polimerlerin olumlu ya da olumsuz yönleri var. Yani faydaları ve zararları var. E, bu faydaları ve zararlarına geçmeden önce aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Ya polimer e, nereden elde ediliyor? Yani polimerin kaynağı ne diye soracak olursanız arkadaşlar bakın polimerin en küçük yapı taşı neydi? E, polimerin en küçük yapı taşı etilen. Şuraya yazalım. Bakın etilen. E, C, C, H, H, efendim H, H. Bakın polimerin en küçük kaynağı etilen. Peki bu etilenin e, biz nereden elde edeceğiz? Bunun e, kaynağı arkadaşlarım petrol. Polimerlerimizin elde edildiği yer petroldür. Bunu unutmayalım. Peki olumlu ya da olumsuz yönleri var polimerlerimizin. E, yani biz e, polimerlerimiz sağlık açısından zararlı mı? Elbette ki zararlı. Petrolden elde ediyoruz ve suni yollarla elde ediyoruz. Mesela diyor bakın genellikle esnek, hafif ve dayanıklıdır polimerlerimiz. Doğru. Kolay şekillendirilebilir. Mesela bunu ısıtıyorsunuz. Bu polimerlerden mesela polietileni alıyorlar fabrikalar. E, kalıplara ısıtıp e, ısıttığınız zaman hamur haline geliyor bu. Şekil verip e, elde edebiliyorsunuz. Ama bir metal öyle değil arkadaşlar. Bir metali şekil vermek öyle kolay bir şey değil.
Çoğu polimer ısı ve elektriği iletmez. E, bu da bizim çok işimize yarıyor. Mesela elektrik kablolarını biz ne yapıyoruz? Dışını e, plas şeyle, sili, şey ne diyeyim, kauçukla kaplıyoruz elektrik kablolarımızı. E, bu bir polimerdir. E, elektrik yalıtkanlığı var. Elektrik yalıtkanlığı olmasaydı mesela biz elektrik kablolarını kaplayamayacaktık ve de kullanamayacaktık. Yani bu çok önemli bir e, özellik. Yoğunlukları küçük olduğu için taşınma ve depolanma kolaydır. Doğru söylüyor. Ee, mesela bir metalin en az en az e, öz kütlesi beştir, altıdır, yedidir, on altıdır, on yedidir böyle gider. Ama polimerler öyle değil. Çok hafiftir. Mesela suda yüzen kano yapıyoruz mesela. Polimerlerimizin öz kütlesi bu kadar hafif olmasaydı yapamazdık. Yoğunlukları çok küçüktür. Kimyasallara karşı dirençlidir. Doğru. Ee, mesela biz evimizde tuz ruhu kullanıyoruz. Tuz ruhunu e, neyle alıyoruz? Metal bir e, şişe içerisinde alamazdık. Ya cam şişe içerisinde alacağız ya da plastik şişe içerisinde alacağız. E, ama cam pahalı, cam şişe pahalı. E, onun için plastik şişelerde alıyoruz. Kimyasal malzemelere karşı dirençli, korozyona karşı dirençli. Mesela motorlu araçların kaporta ve iç aksamında kullanılan polimerler hafiflikleri sayesinde araçlarda yakıt tasarrufu sağlar. Doğru. Çünkü e, mesela son zamanlarda üretilen otomobillerin büyük bir kısmının e, belki de yüzde otuzluk aksamı polimer arkadaşlar. Polimerlerden yapılıyor. yüzde otuzluk aksamı polimerlerden yapılıyor. E, şekil vermesi kolay, üretim maliyeti düşük ve üretimleri kolay. Farklı iş kollarının doğmasını sağlamıştır. Doğru, bir sürü plastikle ilgili sektörler doğmuştur. Oyuncak sanayi, efendim, e, kapkacak sanayisi, efendim boru sanayisi, plastik borular, hortumlar, bilmem neler, aklınıza bir sürü. Artık polimerler o kadar hayatımıza iç içe girdi ki e, bunlardan kendimizi almamız çok zor arkadaşlar. Tıpta ve dişçilikte kullanılan polimerler teşhis ve tedavide kolaylık sağlar. Doğru. E, tıpta nerede kullanıyoruz? Mesela protezler yapıyoruz. Polimerlerden yapıyoruz arkadaşlar. Dişçilikte sentetik diş yapıyoruz ağzımızdaki. Yani e, birçok şu anda kullanılan dişlerin hemen hemen yüzde doksan dokuzu sentetik. E, yani metal diş haricinde sentetik diş yapıyoruz. E, geri dönüşümleri de mümkün. Bazı polimerlerin e, geri dönüşümü mümkün. E, ama bakın olumsuz etkileri de var mı? Çok fazla olumsuz etkileri var. Her polimer güneş ışığı ve ısı etkisiyle zamanla bozunur. Ama bu bozulma çok yüzyıllar alacağı söyleniyor. E, bozunmanın ne kadar olacağını kestirmemiz şu anda çok zor. Çünkü bu hayatımıza bin dokuz yüzlü yıllarda, bin dokuz yüz yirmili yıllarda girdiği için daha henüz o zamanlar üretilen polimerler henüz bozulmuş değil. E, bilmiyoruz artık ne kadar süre bozulmadan kalabilir. Ama e, bilim adamlarının söylemlerine bakacak olursak iki yüz üç yüz yıl, dört yüz yıl dayanabilen polimerler var diyor.
E, kendini oluşturan monomere veya başka ürüne dönüşürlermiş bunlar. E, gıdaların saklanmasında polimer kullanımı uygun değildir arkadaşlarım. Buna çok dikkat etmeliyiz. Gıdaların saklanmasında polimer kullanımı çok uygun değil. Polimer üretiminde kullanılan petrol ve fosil yakıtlar yenilenemez kaynaklardır. He, polimer üretiminde ne kullanıyormuşuz? Bakın biz petrol. E, petrol e, yenilenemez bir kaynaktır. Yeni, ha, o zaman bizim enerji kaynaklarımız ikiye ayrılıyordu demek ki. Bir yenilenebilir, bir de yenilenemez. Mesela yenilenebilir enerji kaynaklarımızdan bir tanesi neydi? Güneş. Yenilenebilir enerji kaynağımız. Ama bu bakın yenilenemez. Yani tükenir durumdadır diyor. Depolama alanları çirkin görüntülere neden olmaktadır. Doğru. Ee, işte şurada bakın bir görsel var. Bakın dikkat ettiyseniz çok çirkin bir görüntü. Tek kullanımlık ve ucuz polimerlerin çevreye atılması ciddi bir kirlilik sebebidir. Doğru. Mesela çevremizde kullandığımız çay bardakları kullanıyorsunuz mesela, değil mi? Plastik bardaklar, pet şişeler. Tek kullanımlık bunlar, hemen kullan at şeklinde ama çevremizi oldukça kirletiyor. Mesela arkadaşlar bakın e, geçen gün bir makalede Kuzey Kutbu'ndaki e, buzulların içerisinde e, polimer artıkları bulunmuş. Bu kadar çevremizi artık kirletmeye başladı. Çoğu polimer doğada biyolojik olarak parçalanmaz. Biyolojik olarak, yani ayrıştırıcı bakteriler bu polimerleri parçalayamıyorlar. Parçalayamadıkları için de bunlar aynen kalıyor. Çevre kirliliğine neden olurlar. Ee, toprakta toksik etkiye sebep olurlar. Yani zehirleyici özellikleri var toprakta. Buna da çok dikkat etmeliyiz. İmha edilmek, edilmek için yakıldıklarında toksik etkiyi ortaya çıkarıyorlar. Şimdi siz bunu imha etmek için yakıyorsunuz. Yakmakla da artık aslında imha edemiyorsunuz. Bu e, zehirli gazlar çıkarıyorlar. E, yine çevre kirliliğine sebep oluyor. E, geri dönüşümleri için polimerleri sınıflandırmak en maliyetli iş. Yani ek maliyet gerektiriyor. Yani yenisini üretmek geri dönüşümden daha ucuz, daha kolay. E, geri dönüşümlerinde ek maliyet gerektiriyor. Geri dönüşümleri çevreye kirlilik salıyor, çevreyi kirletiyor. E, bu şekilde arkadaşlarım polimerlerin aslında çevremize çok büyük zararları var.